Merhabalar. Ee, birkaç ay önce arbekinalarla hakkında şöyle söylemiştim. Bu arbekinaların boyu bir buçuk metre civarını birçoğu e, geçecek demiştim. E, tabii düzgün bakım ve sulama yapıldığı zamandı benim şartım. Şimdi ben bir seksen üç boyundayım ve şöyle geldiğim zaman e, çeneme denk geliyor. Tabii arada e, gelişimini tamamlayamayanlar var ama şöyle baktığınız zaman bu ağaçlar e, bakın zaten taze sürgünler. Bakın bunlar taze sürgün. E, zaten şuradan belli. Eski sürgünlerle taze sürgünler e, bildiğiniz artık fidan formundan e, ağaç formuna doğru e, yavaş yavaş e, dönüşüm başlamış. Zaten bunların e, boyunu, yani bahardaki boyunu şöyle anlayabilirsiniz. Bakın meyveler burada bitiyor. E, bunun boyu şöyle filandı. E, bakın burada da gene güzel bir, öyle güzel bir ağacı göstermiyorum. Sıra sıra e, devam ediyorum. Aynı şekilde bakın meyveler burada. E, boyu demek ki buralarda filandı. Şimdi videolarla karşılaştırması daha iyi e, anlaşılabilir. Ama birçok ağacımız. Şurada bir bölüm var. Yanlış ot ilacı, ot ilacı sıkılmıştı yanlışlıkla. Küçük kaldı. E, öldüler. Ama e, genel manada ben burayı önceden de çekmiştim. Ağaçlarımız sürgünlerine e, devam ediyorlar. Evet, bu benim boyumu geçmiş e, artık yaptığım zaman. E, tabii gördüğünüz gibi çok yapraklarımızda yenik yenme durumu e, mevcut değil. Çünkü e, ilaçlarını düzenli bir şekilde veriyoruz. Burada da aynı şekilde. Şöyle baktığınız zaman sıradan bu şekilde belli olacaktır. E, tabii ki biz hepsinin geçmesini beklemiyoruz. Yani ben bazı çok profesyonel bahçeler görüyorum. Hepsi ip gibi aynı boy. Yani ben o kadar profesyonel biri değilim. Ya da işin takibini düzgün yapamıyoruz. Ee, ama şunu fark ettim. Keşke meyve vermeseydi. Bu şekilde meyve veren ağaçlar e, daha küçük kalmışlar. E, meyve vermeyen ağaçlar ise, daha az meyve veren ağaçlar ya da e, daha güzel uzamışlar. Bunlar da meyvelerimiz. Belki diyorum buradaki ağaçlardan Yani evimizin yiyeceği, hani böyle tadımlık. Zaten zeytinyağı fazla tüketiyoruz. Burasının yetmesi imkansız da en azından arbekinanın. En azından yani fabrika az bir şey sıkar mı bilmiyorum ya da arasına karıştırırım. Ee, kendi başka bir arbekinanın tadına bakmıştım ben. Birkaç farklı kişide zaten hoşuma gitmişti. Ee, en azından diyorum acaba kendi bahçemizden çıkan arbekinaların tadına e, bakabilir miyiz diye e, merak ediyorum. Bakın mesela bu da çok meyveli. Büyümüş ama aslında o kadar da büyümemiş. Ee, çevremde bazı çok iyi bahçeler var. Profesyonel bahçeler. Onlar e, meyvelerini toplatıyorlar. Yani ben hem gözümde büyüdü toplamak tek tek. E, hem de kıymam gerekiyordu ama e, kıyıp toplayamadım. Yani şu incelerin bile bakarsanız yani e, çok güzel e, yeni taze sürgün atmışlar. Burada e, sulama ve gübreleme ve ilaçlama, yani bu sürgünleri yedirmemek. Bakın bunun bazı sürgünleri yenmiş. Ya düzgün ilaç denk gelmedi. Ee, önemli. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın burada da otların arasında kalmış bir ağaç var. Bakın bu tamamıyla bunlar e, yeni taze sürgünler. Ee, şunu söyleyebilirim. İyi bakıldığı zaman arbekinalar gerçekten e, hızlı büyüyorlar. E, bir de size bir şey göstermek istiyorum. Ben bir süredir video atmıyorum. E, bunun sebeplerinden biri yaklaşık yirmi gündür e, bir kuyu yaptırıyor olmamız. Su kuyusu. Size bir göstereyim biraz. Büyük ve bizi zorlayan bir kuyu. Ben bunun videosunu her gün ne yaptığımızı çekiyorum. İşlem bitiminde koyacağım. Kuyu burada. Şöyle yukarıdan çekecek olursam da derinliğini görebilirsiniz. Böyle bir kuyu bize aslında biraz pahalıya mal oldu ama bu susuzlukta e, bu değer. Gördüğünüz gibi taş yığınları. Yukarısı da öyle, komşumuzdan izin alıp koyduk. E, burayı nasipse bu seviyenin de bir metre üstüne çıkarıp e, gelecek nesillere kalacak, öyle umduğumuz ustaların söylediği şekilde e, güzel bir kuyu yapmayı planlıyoruz. Herkese iyi tarımlar dilerim.